Merhabalar, Ayşenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Yazmamız hardal rengi bir yazma arkadaşlar. Çiçekli bir yazma. İçinde gül kurusu kırmızı ve yeşil vardı arkadaşlar. Ben de modelime üçünü uyguladım. Bir de kahverengi vardı. Kahverengiyi es geçtim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar ara kısmında on altı tane zürafa yapıyoruz. on altı zürafa yaptıktan sonra şimdi büyük zürafalardan birazcık büyük. Kameramızı sabitleyelim. Bu büyüklükte bir tane zürafa yapıyorum. Zürafaya batarak geri dönüyorum. Şimdi buraya beş tane pırpır yapıyoruz. Bu büyüklükte pırpırlarımı yapmaya başladım. Yazmamızın markası Cenk arkadaşlar. Ayşe'nin Yazma Cenneti Instagram'dan bütün markaların yazmalarını satıyoruz. Ve beşinci pırpırımı yapıp tamamladım. Şimdi ara kısmına dokuz tane zürafa yapıyoruz. Birazcık ilerleyelim. İğne soran arkadaşlarımız olacaktır mutlaka arkadaşlar. Ben normal bildiğimiz dikiş iğneleri kullanıyorum. Bu birazcık daha daha büyük arkadaşlar. Yani özel bir iğne kullanmıyorum.
Alt kısmına yeşil kısmını polyester ipten yaptım arkadaşlar. Üst kısımlarında suni ipekle çalışacağız. Yazmanın ana rengindeki yeşilden suni ipeğimiz yoktu. Yani böyle de çalışabiliriz. Hiçbir mahsuru yok. Şimdi bunu da on altıya tamamlayamayacağım. Birazcık ilerlemiş olsun ki modelim de çıkmış olsun ortaya diye arkadaşlar. Pırpırımızı yaptıktan sonra pırpırımızı yapıyoruz. Sonra on altı tane zürafa yapıyoruz. on yedinci zürafayı yapıp tekrar pırpır yapıp tamamlıyoruz modelimizi. Şimdi kırmızıya iğneme takayım. Yapmaya başlayalım. Bu taraftan saymaya başlıyoruz arkadaşlar. Bir tane boş bırakıyoruz. Buradan bir yapacağız. bir, iki, iki, üç, dört. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sayıyoruz. Çünkü zürafa yaptığımız zaman üstte de dört tane zürafamız olsun diye. Burada beş bir taneyi bırakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya. Şimdi ipimi parmağımın dibine bırakıyorum. Altıncı zürafama bir tane düğüm atıyorum. Şimdi buraya bir tane pırpır yapacağım. Diğer ipimi de parmağımın dibine alarak üstüne pırpırımı yapıp ipimi keseceğim. Bu büyüklükte bir tane pırpır yapmış olduk. Şimdi ipimizi keselim. Şimdi dört tane zürafa yapıyorum buraya. Zürafalarımı tek doluyorum arkadaşlar. Sadece ben yazmaya zürafa yaparken bir de alt orta kısımlarında iki kere dolayarak yapıyorum. dört tane zürafamı yaptım. Şimdi en Bütün zürafalarımızı bitirene kadar bu şekilde yukarı çıkıyorum. Yeni başlayanlar için kolay bir model arkadaşlar. Hem de gösterişli. Ve son zürafama batarak tam ortasında bir tane düğüm attım. Birazcık daha kenarlı ki ya pırpırlarımın arası açılmasın. Bu şekilde dağımı yapıp tamamladım arkadaşlar. Şimdi ipimi en baştaki pırpırıma batarak uzatıyorum. İpimi uzun bırakacağım ara kısmında. Şöyle yazmamı düzeltiyorum ki ipim çok potluk oluşturmasın sonra düzelttiğimde. Şimdi pırpırıma tekrar ipimi iyice sıkıştırdıktan sonra bir tane pırpır yapıyorum hemen. Şimdi tekrar bütün pırpırlarımı batarak zürafa yapıyorum. Zürafalarımı fark ettiğiniz gibi çok küçük tutmadım arkadaşlar. Biraz orta bir zürafa yaptım ki modelimde birazcık seçkin olsun. Bu şekilde bir sıraya geldim. Tekrar başa geri dönüyorum.
Kolay modelleri hepsini kamera önünde yapıyorum arkadaşlar. Yeni öğrenen arkadaşlarımız da daha iyi anlasın diye. Tekrar şimdi bir tane kalana kadar aynı şekilde diğeri gibi yapıyorum. üç tane zürafamız kaldı. Şimdi en başa tekrar geri dönüyorum. Kameramız biraz kırmızıyı havada yağmurlu olduğu için çok seçmiyor. O yüzden arada bir düzeltiyorum. Son zürafamı yapıp son pırpırımı yapacağım. Son zürafamı yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, şimdi son pırpırımı da yapıp ipimi keseceğim. İyice çekip sıkıştırdıktan sonra ipimi kesiyorum. Gördüğünüz gibi ütülü gibi, hem ütü de çok istemeyen bir model. Şimdi düzeltelim kapak resmi için. Arkadaşlar benim modelim bitti. Son hali böyle olacak. üç tanesini ekrana sığdıramadım. Ben de böyle üçünü de göresiniz diye böyle katlayarak gösterdim. Eğer denemek istiyorsanız şimdiden sizlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.